Merhaba, ben Sweetie Belle. Yapayalnız, yapayalnız küçük bir kızım. Odam bu kadardır. En sevdiğim arkadaşım Diamond Tiara ve Rainbow Dash bana çok yardımcı olur. Sabah olunca ben her zamanki gibi erken kalkarım. Her zamanki üstümü giyerim. Ve kahvaltıya hazırlanırım. Saçım her zamanki gibi topludur. Ben bir prensesim. Umurumda değil. Annem öldü. Babam da yurt dışında. Ben yapayalnız bir çocuğum. Bana bakan tek kişi arkadaşım. Arkadaşım bize gelir. Tık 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 tık. Ve tabii ki de annesi. Kapıyı açarım. Çık. İçeri girerler. Merhaba. Sırayla.
Merhaba.
Onlar benden şanslıdır çünkü bir ailesi vardır. Onların babası da benimle benim babamla beraber yaşıyorlar. Onlar çok zengindir. İkimizin de parası çoktur çünkü ben prensesim. Onlar da öyle. Çünkü onlar benim en sevdiğim komşum.
Bu mu?
Onlar benim en sevdiğim komşumdur. Bir gün onlara derim ki, bir gün onlara derim ki, Rarity, senin çocuğun olabilir miyim? Derim. Ama Rarity izin vermez. Hayır, olamaz. Herkesin başka bir ailesi vardır. Baban geri dönecek, unutma. Ya babam öldüyse? Ya annem gibi bir hayat kaybetmişse? Hayat kaybetmiş olamaz. Gerçekten. Babam sağlam bir erkekti. Ve bunun için üzülmemen gerekir. Bu çok normal. Hayır değil. Odama gidip ağlamıştım. Burası benim evimde. Zaten. Bir gün bir deprem benim evimi bozmuştu. Yer sallanıyor. Hadi gidelim. Ve bütün arkadaşlarımı korkutmuştum. Üstüme bir sürü şey düşmüştü. Evimi düzenleyince eskisi gibi topluydu. Ama çok yorulmuştum. Sonra dışarı çıkmaya karar verdim. Kapıdan girer ve dışarı çıkar.
Na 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 na. Burası da ne böyle demiştim. Ve mağaranın içine doğru yürüdüm. Mağaranın içi kapkaranlıktı. Ben de mağaradan çıktım. Oh, orası kapkaranlık, hiçbir şey görünmüyor. Ama oradan bir şey geldiğini hissettim. Keskin dişli bir şeydi. Bana yaklaşıyordu. Geri çekilmiştim. Ve gelen bir aslandı. Ona aslan diyordum çünkü aslan demek daha kötü. Rusların kullandığı insanları öldürmek için aslan denir. Ama bu doğru değildi. Çünkü ben daha hiçbir şey bilmiyordum. Aslandan biraz çekildim. Aslan bana doğru gelmeye başladı. Ve yere düşmüştüm. Geri çekilmeye başlamıştım. O çok korkutucu bir aslandı.